Selam, bugün sizlere hepinizin birçok kez gördüğü ya da bindiği Ford marka arabaların Ford Motor Company'nin kurucusu Henry Ford'un Brezilya'da kurmak istediği ütopik şehir projesini anlatacağız. Ama videoya geçmeden önce videoyu beğenip ve bize abone olursanız çok seviniriz. O zaman hadi başlayalım. Amerikalı bir sanayici ve iş insanı olan Henry Ford, aynı zamanda yirminci yüzyılın en etkili figürlerinden de biridir. Peki bu adam ne yaptı da etkili oldu? bin dokuz yüz sekizde çıkardığı Model T otomobiliyle orta sınıf insanların da araba alabilmesini sağladı. Araba almak o zamanlar için sadece zenginlerin alabileceği bir eşya ve prestij göstergesiydi. İşte bunu yıkan, e, Henry Ford olmuştu. Araba ilk çıktığında sekiz yüz elli dolarken Ford'un montaj hattı, yani seri üretim hattı kullanılarak bu satış ücretini yaklaşık üç kat azalmış, Ford Model T arabaların yeni fiyatı üç yüz doların altına inmiştir. Bu o zamanlar için inanılmaz bir olaydır. Daha önce yalnızca zenginlerin ulaşabildiği bir malın sıradan bir işçinin yıllık maaşının makul bir bölümüne tekabül etmesini sağladı. bin dokuz yüz on dört yılında ise Ford Motor Company işçilerinin günlük maaşını iki katına, yani beş dolara yükselterek Henry Ford şunları söylemiştir: İşçilerim ürettikleri arabaları alabilecek kadar kazanmalı. İşler ise tam da bunlardan sonra Henry Ford için iyi gitmemeye başlayacaktı. Ama tabii o zamanlar o bunu bilmiyordu. Henry Ford'un Model T'si için hayati öneme sahip kauçuğun ana kaynağı İngiliz ve Hollandalıların kontrolündeki Güneydoğu Asya plantasyonlarıydı. Ford bu tekelciliğe bağımlı olmaktan kurtulmak ve kendi lastiğini üretmek istiyordu. Ford bu amaç için Brezilya hükümetinden iki buçuk milyon dönümlük devasa bir arazi alarak Amazon'un ortasında tipik bir Amerikan banliyösü kurdu. Amerikan tarzı evler, hastane, okul ve düzenli sokaklar inşa edildi. Ford sadece bir fabrika değil, aynı zamanda çalışanlarının alkol, tütün ve kumar gibi kötü alışkanlıklardan uzak durduğu, sağlıklı ve ahlaklı bir Amerikan yaşam tarzını benimseyeceği Puritan bir işçi topluluğu yaratmayı amaçlamıştı. Evet, Puritan. Peki Puritan bir işçi topluluğu ne demek? Ford ne yapmak istiyordu tam olarak? Puritan aslında on altıncı ve on yedinci yüzyıl İngiltere'sindeki Protestan bir hareketten gelir. Bu grubun temel özelliği aşırı katı ahlaki kurallara bağlılık ve dünya zevklerinden kaçınmadır. Puritan ahlakında şunlar esastır: Sıkı çalışma etiketi, çalışkanlık ve üretkenlik ahlaki bir erdemdir. Tembellik günahtır. Ölçülülük ve sadelik, lüksten, gösterişten ve eğlenceden kaçınma, disiplin ve düzen, hayatın her alanında katı kurallara uyma. Ford bu dini temelli ahlakı alıp kendi endüstriyel felsefesine uyarladı. Ford'a göre düzgün, verimli ve güvenilir bir işçi olmak için kişinin özel hayatının da düzgün olması gerekiyordu.
Ama Ford'un Fordlandia hayali istediği gibi olmadı peki. Ford'un yanlışları neydi? Haydi gelin bakalım. Bir, Ford'un yöneticileri otomobil ürettikleri gibi kauçuk ağacı yetiştirmeye çalıştı. Kauçuk ağaçları doğal ortamlarında seyrek ve dağınık büyürler. Ancak Ford, verimi artırmak için ağaçları birbirine yakın ve geniş, tek tip plantasyonlar halinde ekti. Bu yoğun ve tek tip ekim doğada var olan bir koruma mekanizmasını yok etti. iki. Yaprak biti hastalığının yayılması. Monokültür ekim, bölgeye özgü olan ve kauçuk ağaçları için ölümcül olan Güney Amerika yaprak biti mantarının hızla yayılması için ideal bir ortam yarattı. Hastalık plantasyonları kısa sürede vurdu ve ağaçların verimini tamamen yok etti. Bu hastalık, kauçuğun ana vatanı olan Amazon'da doğal bir engeldi. Ancak Ford bunu hiçe saydı. Burada araya giriyorum çünkü Ford'un yaptığı hatayı size daha açıklayıcı bir şekilde göstermek istiyorum. Şu anda ekranda gördüğünüz gösterim kauçuk ağaçlarının doğal yayılım şekli, bu ise Ford'un kauçuk ağaçlarını ekme şekli. Dikkatli bakarsanız doğal yayılımda ağaçlar birbirine uzak ve sık değil, bu sayede doğal bir koruma kalkanı oluşuyor ve kauçuk ağaçlarındaki hastalıklar birbirine geçemiyor. Ama şimdi de göreceğiniz üzere Ford'un kauçuk ağaçlarını ektiği şekilde ağaçlar birbirine çok rahat bir şekilde hastalık bulaştırabiliyor. Şimdi videoya devam edebiliriz. üç. Uygunsuz arazi seçimi. Plantasyonlar için seçilen arazi, kauçuk ağacı yetiştirmek için uygun olmayan, kayalık ve besin maddesi fakiri bir bölgeydi. Bu, verimi en başından düşürdü. Ford sadece tarımsal hatalar yapmadı, kültürel hatalar da yaptı. Aynı zamanda Ford'un Brezilyalı işçilere kendi Puritan ahlakını dayatma girişimi, şiddetli kültürel çatışmalara ve isyanlara yol açtı. Bunların hepsinin bir sonucu olarak Henry Ford'un Fordlandia hayali büyük bir başarısızlıkla sonuçlanmıştı ve bu ütopik hayal uğruna milyonlarını harcamıştı. Fordlandia ise bin dokuz yüz kırk beşte proje maliyetinin çok altında bir bedelle Brezilya hükümetine satıldı ve böylelikle Ford'un bu macerası son bulmuş oldu. Ford Motor Company'nin kurucusu Henry Ford'un hikayesini dinlediniz. Daha fazla bunun gibi içerik için abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşesiye kadar hoşça kalın.